Değerli Sıla Yolu Türkiyem takipçilerimiz, gurbetçilerimiz için e, iki önemli konuya değinmek istiyorum. Herkes şu anda okul tatilleri başladı veya başlamak üzere. E, konulardan bir tanesi pasaport konusu, bir diğeri de Türkiye'de aracımı kim kullanabilir konusu. E, malumunuz yolda olan vatandaşlarımızdan çok sık gelen e, şikayetlerden, problem yaş- yaşanılan şikayetlerden bir tanesi pasaport ve oturum kartları. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Ee, oturum kartı olup da süresiz oturumu olan, Almanya için söylüyorum. Yabancılar polisine, dairesine müracaat ediyor vatandaşımız. Ee, süresiz oturumları olanlar için bir kağıt veriyorlar. Yani müracaat ettiğine dair bir kağıt ama bu, bu kağıt e, uluslararası e, gümrüklerden geçmek için geçerli bir belge değil. Vatandaşımız tabii ki pasaportunu da almış oluyor. Eski ve yeni pasaportuyla nasılsa diyor oturumun da süresiz, e, bununla gidebilirim diye e, bilen vatandaşlarımız oluyor. Maalesef Bulgaristan'dan geçemiyor. Geçtiğimiz günlerde yayınlamış olduğumuz videolarda da görmüşsünüzdür. Vize problemi diye söz eden bayan yine aynı bu şekilde e, bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldı. E, süresiz oturumunuz olabilir ama arkasında e, o kartın geçerlilik tarihi, yani eski pasaportunuzun geçerlilik süresi kadar. on yıllık e, pasaportunuz varsa e, eski pasaportunuzun tarihi ne zaman bitiyorsa o kartın geçerlilik tarihi de o zaman bitiyordur. E, tabii bu şekilde giden vatandaşlarımız da eski yeni pasaportu ve süresiz oturum e, kartıyla birlikte gidiyor. Ama kart geçersiz, kartın tarihi dolmuş e, ve bu şekilde olunca da maalesef Bulgaristan e, geçişine izin vermiyor. Ha geçen sene e, Yunanistan üzeri gönderdiğimiz vatandaşlarımız oldu. Ge- gidip geçtiler. Tekrar üzerine basa basa söylüyorum, Almanya için e, geçerli. Avusturya'da veya Avrupa'nın diğer ülkelerinde e, kanunlar, oturum kartları falan farklılık gösterebilir. Gidip geçtiler ama biz şunu diyemeyiz vatandaşımıza, yüzde yüz garantisini veremiyoruz. Memurun inisiyatifine kalır. E, o an memur e, bırakabilir ama bir de bunun dönüşü var. E, onun için tüm vatandaşlarımıza lütfen elinizdeki evraklarınız sağlam olmadan biz tavsiye etmiyoruz. Yolda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Allah korusun dönerken bir sıkıntı yaşarsınız. Tekrar e, bu işlemleri yürütmek Türkiye'deki konsolosluklardan e, uzun sürebilir. Burada işiniz gücünüz varsa işinizden gücünüzden olabilirsiniz. Düzeninizde e, problem yaşayabilirsiniz. Ha, süreli oturumları olanlar, süreli oturumu olan vatandaşlarımız yabancılar dairesinden Fiktion Bescheinigung, yani geçici oturum belgesi, e, araç ruhsatına benzer üçe katlanılan bir belge. Onun arka tarafında üç tane alt alta e, kutucuk var, kare. Karenin en alttaki işaretli olduğu takdirde bununla gidip gelebiliyorsunuz. Bunu genelde e, işlemi yetişmeyen vatandaşlarımıza Yabancılar Dairesi veriyor. E, bu şekilde o fiksiyon Bescheinigung'la gidilebiliniyor. Ama süresiz oturumu olup da Yabancılar Dairesi'ne müracaat eden ve kart süresi doldu olan vatandaşlarımız bir şey olmaz deyip de eski yeni pasaport ve süresi dolmuş, kartın geçerlilik süresi dolmuş süre, süresiz oturum kartıyla gittiğinde maalesef gümrükte sıkıntı yaşayabiliyor. Ha bir de şu e, problem var. Vatandaşımız mesela e, pasaporta önceden müracaat etmiş. Daha Yabancılar Dairesi'nden randevu alamamış. E, kartının geçerlilik süresi daha iki ay var. Eski ve yeni pasaportu geçerli olan e, kartıyla arkadaki yani geçerlilik süresi Gültig kayıtı dolmamış kartıyla gidip gelebilir. Hiç sıkıntı yoktur. Kartın bir sınırı yoktur. Pasaport için önerilen e, süre altı ay. Tabii bunun için beş ay dört ay olanlar da gidip gelip geçebildi. E, ama resmi olarak istenilen e, altı ay. Ama kart son güne kadar geçerlidir. Yeter ki bir gününüz kalsa dahi e, Almanya'daki, Avrupa'daki adresinizde olursanız problem yaşanmayacaktır. Bir diğer konu, sıklıkla her sene e, Türkiye'de vatandaşlarımız özellikle hani e, buradan yabancı plakalı araçlarımı, aracımı biz ailece gittik. Türkiye'de kimler kullanabilir? Yurt dışı oturumu olmak şartıyla, ikameti yurt dışında olmak şartıyla. Ee, örneğin ben aracımı götürüyor, götürebiliyorum. Benimle birlikte yurt dışı ikameti, oturumu olan kimler kullanabilir? Babam, annem, e, eşim ve çocuklarım. Bakın dikkat edin, kardeşiniz bile değil. Bazı yerlerde işte birinci derece aile falan deniliyor ama e, Ticaret Bakanlığı'nın resmi sayfasında kardeş bile demiyor yani. Annesi, babası, eşi ve çocukları. Bu şekilde. E, bunlar kullanabiliyor. Peki e, ben evde oturduğum halde benim oğlum arabayı alıp gidebilir mi? Gider ama yanında mutlaka sizin, yani benim evladım olduğunu beyan eden veya benim babam olduğunu beyan eden pasaportu, e, aile nüfus cüzdanı, işte aile kütük kaydı e, diyelim. Böyle bir belgenin mutlaka yanında olması gerekiyor. Polis kontrol ettiğinde böyle bir belgeniz yanınızda yoksa beyan edemediğiniz takdirde bağlamaya kadar götürebilir aracınızı ve yüksek e, vergi cezalarıyla da karşı karşıya kalabilirsiniz. E, ikinci bir durum e, şu şekilde oldu. Araç benim üzerime kayıtlı olarak Türkiye'ye girdim. E, Daha sonra bir işim çıktı. Acilen Almanya'ya dönmem gerekiyor. Ee, ve ben Almanya'ya döneceğim zaman taahhütname vermem gerekiyor. Bağlı bulunduğum, yaşadığım şehirdeki gümrük müdürlüğüne giderek yapabiliyorum. Havaalanında bunu yapabiliyorum. Ee, bir beş on dakika önce gittiğinizde yapabilirsiniz. Ee, veya E-Devlet üzerinden yapabiliyoruz. Taahhütname de ne anlama geliyor? Benim aracım şu adreste. Yani devlet size güveniyor beyanatınıza. Ee, daha önce e, gümrüğün otoparkına çekiliyordu araçlar. Ama şimdi vatandaşa güveniyor ve taahhütnameyi geçerli sayıyor. Ben adresimi şu şurada aracımı şu adreste bırakıyorum ve bu aracımı kimse kullanmayacak diye taahhütname veriyorsunuz. Ha, vermeden çıktığınız takdirde e, siz ülkede olmadığınız fark edilirse, yolda eşiniz veya çocuğunuz aracı kullanırken tespit edilir de şey olursa aracı bağlarlar. E, haberiniz olsun. E, büyük miktarda da cezası ödemek durumunda kalırsınız. Taahhütname veriyorsunuz. Taahhütname ile çıkış yapıyorsunuz. Taahhütname vermeden çıkış yaptığınız takdirde de usulsüzlük cezası e, uygulanılıyor. Ha, bunu geldiğinizde değil de tekrar gümrükten çıkış yaparken, araçla çıkış yaparken e, mutlaka karşınıza çıkacaktır. Çünkü uçakla dönseniz bile sizin giriş çıkış yaptığınız tarih sistemde kayıtlı. Tekrar dönüp gelip aracı alıp çıkarken bunu ödemek durumunda kalacaksınız. Yoksa çıkamazsınız. dört bin yüz kırk sekiz dört bin yüz elli lira civarı e, fiyat şey olarak. Ha, e, istiyorsanız eşiniz, e, çoluğunuz çocuğunuz hala daha Türkiye'de, bu aracı kullanması gerekiyor ve onlara e, vekalet vermeniz e, gerekecek. Nasıl vekalet verirsiniz? Eğer acil bir durumunuz yoksa on beş gün önceden, eğer acil bir durumunuz varsa bu aciliyetinizi e, belgeleyecek bir şekilde yine gümrük müdürlüğüne eşinizle veya vekalet vereceğiniz oğlunuzla, babanızla birlikte e, gidip e, hani orada pasaporttan sizin adınız düşecek ve babanızın adı kaydolacak. Yani aracı babanız getirmiş gibi e, kayda işleme geçecek. Çünkü siz aciliyetten dolayı çıkacaksınız e, uçakla yurt dışına ama o aracı kimse kullanamıyor. Siz olmadığınız takdirde aracı gümrükten Türkiye'ye sokan kişi Türkiye'de olmadığı takdirde bunu e, eşiniz de olsa, anneniz, babanız, çocuklarınız da olsa o aracı kullanamaz. E, yakaladıkları yerde aracı bağlarlar ve büyük e, cezalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Buna mutlaka dikkat edin.
Ama bu şekilde dediğim şekilde acil bir durum oluştuğunda işin aciliyetini belirten e, elinizde bir belge veya durum e, durumu izah edebileceğiniz bir şekilde eşinizi de e, veya babanızı da alıp gidip gümrük müdürlüğünde e, bu işlemleri yapıp bu şekilde yurt dışına çıkış yapabilirsiniz. E, ayrıyeten yaşanılan sıkıntılardan da bir tanesi, vatandaşımız e, şunu diyor. Ya benim Almanya e, oturumlu arkadaşım, o da gelmiş, arabamı kullanmak istiyor. Hayır, kullanamaz. Kesinlikle kullanamaz. Veya Türkiye'deki e, amcaoğlu, yola çıktık işte birlikte gidiyoruz. Ya amcaoğlu araban kıyakmış, ver bir de ben kullanayım. Veya kardeşiniz. Kesinlikle. Kesinlikle e, siz veya anneniz, babanız, eşiniz ve çocuklarınızın haricinde kullanması yasak. Ha, özel bir durum var. Olur, kalp krizi geçiriyorsunuzdur, ayağınız kırılmıştır, şeydir. Böyle istisnai durumlar. Ama bunları da belgeleyebilmeniz gerekiyor. Memuru inandırmanız gerekiyor ki ancak o şekilde. Hani bu konuyu fazla detaylandırmayayım çünkü vatandaşın kafası karışır. Sakın arabanızı kimseye vermeyin. Ee, bu şekilde yakalandığı takdirde her iki tarafa, aracı verene de e, aracı kullanana da, e, ikisine de yüklü miktarda cezai işlem uygulanır. Arabayı bağlarlar ve sınır dışı ederler. Bundan haberiniz olsun mutlaka. Bu iki konu çok çok önemli değerli Sıla Yolu Türkiyem takipçilerimiz. Her sene e, maalesef özellikle bu aracı bağlanan vatandaşlarımız konusunda Türkiye'de çok sıkıntı geliyor. Ve geçtiğimiz birkaç yıl içerisinde de bütün Avrupa'daki bu korona durumundan, ayrıyeten işte yabancılar dairesindeki e, randevu alma sıkıntısından dolayı da birçok vatandaşımız e, oturum kartı veya randevu alamamak konusunda problemler yaşamıştı. Ekstra bu iki konu hakkında video yapmak ve e, sizleri bilgilendirmek istedim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Cümleten yola çıkacak tüm vatandaşlarımıza kazasız, belasız hayırlı yolculuklar diliyorum. Bütün e, sosyal medya hesaplarımıza da bu videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Ekstradan Yolcular WhatsApp grubumuz var. Bu WhatsApp grubunda adminlerimiz yedi yirmi dört sizleri takip ediyor. Ee, her ülkede uymanız gereken kuralları, kanunları sizlere hatırlatıyor. Başınız dara düştüğünde bir aloyla veya bir mesajınızla grubun içerisinde adminlerimiz size anında e, ulaşarak yardımcı olu-, oluyor. Aracınız bozuldu, e, ne bileyim işte konaklamak istiyorsunuz, e, vinyet hakkında sorularınız var. Yani kısacası adresinizden, yurt dışından adresinizden çıkıp da Türkiye adresinize varana kadar ihtiyaç duyabileceğiniz her konuda sizlere yardımcı olabilecek tecrübeli adminlerimiz var. Ee, gelin, katılın. Ee, katılmak da sizlerin tercihi. Memnun kalmazsanız ayrılmak da sizlerin tercihi. Bir denemenizde fayda var diye düşünüyorum. Bir deneyin, memnun kalmazsanız karar yine sizindir. Saygı duyarız. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum.